Öleceğiz herhalde.
Ha?
Hocam niye böyle?
E türbülans var. Rüzgarlı oğlum. Ne demek niye böyle?
Oğlum.
<laughs> Korktun mu Buğra?
Ahmet, öldürme bizi.
<laughs>
Her şey kontrolüm altında ama kalkışta bir an kalkmayacak dedi be. <laughs> Yemin ederim. Çok yani çok geç kalktı ya da hızı erken mi çekti?
Evet, biraz erken çektin değil mi?
Ben bekleyecektim aslında da siz speed alive deyince.
Ama airspeed alive dedim ben sana. Rotate demedim ki. Çünkü sen call out'u yapmadığın için söyledim sana. Hatırlattım. Yavaş yavaş rotana girebilirsin. GPS'ini ayarlamamışsın.
Evet, GPS'i.
Ayarla o zaman.
Tamam. You have a control?
No. <laughs> Niye kontrolü ben alayım oğlum? Ayarla işte. Hemen kaçmaya çalışıyorsun ya. Uçuşunu unutma ama. Lawrence var ileride. Lawrence'ın hava sahasına girme. Tırmanman lazım. Uçağının kontrolü öncelikli.
Evet.
Güzel. Önce uçağın. Önce neydi? Aviate, Navigate, Communicate değil mi?
Wait. Okay.
Aferin.